Yani çok hakikaten kamuoyunda da konuşulan, tartışılan büyük ölçekli projeler var ama benim kişisel olarak bu Sancaklar Cami çok ilgimi hakikaten çekiyor. Birçok nedenle. Bir tanesi yani böyle bir tipolojiyi ki herhangi bir yapı türünden bahsetmiyoruz. Yani cami gibi bir yapı türünde uç noktada bence zorlayan ve dönüştürmeye çalışan veya bir alternatif sunmaya çalışan, nasıl söylersen, mekan deneyimi olarak da öyle. Yani hakikaten alışmadığımız ışık, ölçek, ondan sonra kademelenme, hiyerarşi, yani işte girdiğin, geldiğin nokta falan, bütün o alışkanlıkları ve şablonları kıran bir durum var ortada.
Hı hı hı.
O açıdan yani benim böyle çok ilgimi çeken bir proje ve çok konuşulacağına da inanıyorum uzun zaman içinde. Şüphesiz hani senin için de ilginç bir deneyim. Bilmiyorum, ben gidip görme şansı bulmadım. Belki yarın şey yapabilirim ama sen ne düşünüyorsun bununla ilgili
Şöyle, birincisi bu tür durumlarda demin biraz değinmeye çalıştığım gibi zamanın iyi bir ilaç olduğunu ve zamanı bir tür yaptığın işle arana mesafe koymak için kullanman gerektiğini düşünüyorum.
birinci ağızdan?
Yani bu konuda henüz ellerim nasırlı, henüz çok yani taze taze, çok böyle sıkı fıkı bir ilişki içindeyiz Sancaklar Camii ile.
Hı hı hı.
Dolayısıyla daha böyle onu bir kenara koyup ona böyle dışarıdan bakma ve biraz daha böyle hani onun hakkında düşünme fırsatını henüz yakalayamadım. Bu benim için
Ama şey de çok önemli. Mesela böyle hani bittikten sonra bir ilk içeri girdiğinde his.
yani şunu söyleyebilirim. Çatının yani şeyleri, kalıpları alındığı gün özellikle oraya gittim ve o yarıktan içeri giren ışığın nasıl bir şey olacağını görmek için hakikaten birkaç saat bekledim. Şunu söylemek hakikaten mümkün gibi gözüküyor. Bazı yapılarda böyle kendini tutamadığın bir gülümseme gelir insana. Ve hakikaten böyle yaptığın şeyden kendi kendine etkilenirsin.
Hı hı hı.
Hatta düşündüğün şeyin gerçekleşmesi seni çok kısa bir süre için çok mutlu eder.
Çok temkinli konuşuyorsun yani. Hep böyle bir şey sıfatı ekleniyor.
Hayır, hayır.
Çok kısa süre için. Ya kötü bir şey değil ama mutlu olmak yapısından memnun.
Çok kısa süre için. Hayır hayır ama neden çok kısa bir süre için biliyor musun? Tam ondan sonrasını söyleyeceğim.
Ha.
Çünkü o süre bittikten sonra aslında Acaba bunu hakikaten böyle mi yapmalıydık gibi bir soruyu her seferinde soruyorsan ve bu senin başına her seferinde bir bela olarak geliyorsa ve aslında her yaptığın işten sonra bu soruyu kendi kendine hani böyle görmemeye çalıştığın bir rüyayı her gün görmek gibi, yani yatmadan inşallah bugün o rüyayı görmem deyip sonra o rüyayı görmek gibi bir durum benim için.
Ama mesela Zorlu'yu konuşurken şeyde Arkimeet'te yani çok düşünüyorum daha iyi bir şey olamazdı diye söyledin.
Hı hı. Hı hı.
Yani hani ne
Daha iyi bir şey olamazdı demedim. Ben daha iyisini yapamazdım dedim.
yani kendi alternatiflerin içinde daha iyi bir şey.
Evet. Hı hı.
Yani hani eğer öyle bir rüya görülecek bir yapı varsa bence cami değil de Zorludur gibi düşünüyorum.
Hı hı. Bu ama şöyle bir şey var.
Hani olumsuz.
Yani Zorlu'nun ortaya koymuş olduğu performans, caminin ortaya koymuş olduğu performansla karşılaştırılabilecek şeyler değil. Yani ben mesela bunu Zorlu'nun kabuğunun inceldiği noktayla ilgili düşünüyorum. Demin söylediğim şey de caminin bütünüyle ilgili bir şey değildi zaten.
Hı hı.
Yani o ışığın acaba başka türlü alınabileceğiyle, yani bu kadar bütüncül bir şey değil söylediğim, veya bu kadar bütünsel bir şey değil.
Hı. Anladım. Evet, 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 evet. Anladım. Hı hı. Ben farklı anlamışım.
Aksi takdirde zaten deliye döner insan yani o zaman hakikaten bu işi bırakmak lazım. Yani otomobil yarışçılığına geri dönebilirsin falan yani.
Demin de söyledim yani hep şey çünkü ben hep tasarımın hani ne yapacağından çok ne yapmayacağına karar vermek olduğunu düşündüğüm için tabii çok zor yani 1 milyon yani bir şey yaptığın anda birçok şeyden vazgeçiyorsun ve o hep vazgeçtiklerin de bir tortu olarak geliyor şey peşinden.
Tabii, tabii, doğru. Aynen öyle. Evet. Evet. Yani bu hayata da biraz işte seni bu tarif ettiğin gibi böyle Nietzsche'yen bir şeyle de bakıyorsan hakikaten bir dert haline gelebilir yani.
Hı, bakıyorsan evet geliyor.